Onlar denizlerin sessiz sakinleri, yalnızlığı tercih eden gizemli canlılar. Fok balıkları. Çoğu zaman tek başlarına gördüğümüz bu sevimli deniz memelileri, neden yalnız yaşamayı tercih ediyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte keşfedelim. Foklar, dünyanın birçok bölgesinde, özellikle soğuk sularda yaşayan deniz memelileridir. Kutup dairesinden Akdeniz kıyılarına kadar geniş bir dağılımları vardır. Türüne göre davranışları değişse de ortak bir özellikleri vardır: yalnızlık. Onları sürüler halinde değil, çoğunlukla tek başlarına görürüz. Peki bu durum tesadüf mü, yoksa doğanın bir gerekliliği mi? Fokların beslenme alışkanlıkları, yalnızlığı zorunlu kılar. Çoğunlukla balık, kalamar ve kabuklularla beslenirler. Bu yiyecekler sürülerle yaşandığında hızla tükenebilir. Yalnız avlanmak, onların daha az rekabetle daha çok besin bulmasını sağlar. Yani doğanın kuralları, onları tek başına yaşamaya yönlendirmiştir. Yalnızlık, tehlikeli görünse de aslında foklar için bir avantajdır. Kalabalık gruplar avcıların dikkatini çeker. Tek başına olan bir fok, daha kolay saklanabilir ve fark edilmeden hayatta kalabilir. Yani sessizce tek başına yüzmek, onların güvenlik stratejisidir. Elbette foklar hayatlarının her anında yalnız değildir. Özellikle çiftleşme ve yavrulama dönemlerinde kıyılarda büyük koloniler oluştururlar. Erkekler bu dönemde dişiler için rekabet eder, dişiler ise yavrularını büyütmek için bir araya gelir. Ancak bu sosyal dönem kısa sürer. Üreme mevsimi bittiğinde, her birey yeniden kendi yoluna gider. Fokların yalnız yaşama yolculuğu aslında çok küçük yaşta başlar. Yeni doğan yavrular, annelerinin yanında sadece birkaç hafta geçirir. Hızla büyüyen yavrular kısa sürede annelerinden ayrılır ve bağımsız bir hayat sürmeye başlar. Bu da onların doğasında yalnızlığın ne kadar köklü bir rolü olduğunu gösterir. Fokların yalnız yaşam biçimi, ekosistemdeki dengeyi de etkiler. Sürüler halinde hareket etmedikleri için avladıkları balık türleri üzerinde büyük bir baskı oluşturmazlar. Böylece denizlerdeki biyolojik çeşitliliğin korunmasına katkı sağlarlar. Foklar için yalnızlık bir tercih değil, doğanın verdiği bir görevdir. Avlanmak, korunmak ve hayatta kalmak için tek başına olmak zorundadırlar. Yalnızlık, onların sessiz ama güçlü yol arkadaşıdır. Bir dahaki sefere bir fok gördüğünüzde, unutmayın, o yalnız değil, aslında doğanın en bilge kurallarından birini yaşıyor. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.